Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm herkese. Arkadaşlar bugün gelmiştik. İşimiz bugün burada kara kazma yapmaktı. Kara kazmamızı yaptık. Çok da güzel oldu. Yani bu kara kazma, inancım var ki öyle, bu domatesleri 3-5 gün içerisinde bir karış daha boylandırır. Bu benim kanaatim. Çünkü dün akşam ve öbürsü akşam gün boyu güzel bir yağmur yağmıştı. Biz de bunu geldik. Bu yağmurdan sonra kazmasını yaptık. Çok güzel oldu hem de. Böyle bakıyorum. Neşeleniyorum yani, böyle zevk alıyorum şu anda. Ot mot bırakmadık içinde. Şu arkadaşla da aralardaki otları aldım. Araları kazmadım. Bununla yaptım, çapaladım üstten. Orada da çıkan otları hepsini bitirdik. Yani şu anda bu tarlada ottan eser yok, kalmadı. Sadece domateslerimiz gözüküyor. Domateslerimiz de bayağı bir neşeli şu anda. Hem onlar neşeli hem ben neşeli. Bu şekilde kara kazmamızı yaptık. Fazla susuz bırakmayı düşünmüyorum çünkü hemen çiçeklenmeye gidiyor. Bu da bizim istemediğimiz bu boyda bir şey. Şu boyda istemediğimiz bir şey. Biraz daha zamanı var bunun. Üzerinde çiçek çok. Onları suluya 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 İnşallah düşer ki düşer çiçekleri. Çiçek dökmeye başlar daha doğrusu o zaman. Ben de kurtulmuş olurum çiçekten. Şu anda şu boyda çiçek istemiyorum ben. Yaklaşık bir iki karış daha at boyasın da ondan sonra aşırı bir çiçeklenmek için bir şeyler düşünürüz bunları. Şöyle. Güzel oldu yani. Şu aralarda birkaç tane boşluk var. Onları da sonbahar domateslerini ekeceğim oraya. Bu şekil bitiririm. Arkadaşlar herkese saygılar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum herkese.